Şalom. Gecenin konuşmasını Bay Herzl yapacak.
İnanıyoruz. 2000 senedir katledilen Yahudiler asla imha edilemeyecekler. Kutsal kitabımız ve kehanetler bize Yahudilerin zamanının geldiğini söylüyor. Yazdığım Yahudi Devleti kitabında size vaat edilen topraklardan bahsettim. Kovulmuşluğumuzun son bulacağı o günden bahsettim. Bugün Dünya Siyonist Teşkilatı'nı kuruyoruz. Ve Kudüs'e gidecek yolu da açmış bulunuyoruz. Dostlar, ben Benjamin Zeev Herzl. Gazeteci ve hukukçu kimliğimin yanında bu teşkilatın kurucusu olmaktan onur duyuyorum. Bugün sizlere lideriniz olarak sesleniyorum. Biz bu gece Yahudi devletini kurduk. Ama bunu yüksek sesle söylersek bize herkes gülecektir. 5 ya da 50 yıl sonra bütün dünya bunu böyle bilecek, böyle kabul edecektir. Hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
Yakında tüm insanlık Yehova'nın seçtiği biz Yahudilere hizmet ettiği sürece yaşayacak.
Evet Herzl. Bu devletin bayrağı nerede? Nil ve Fırat nerede? Nil ve Fırat'ı da isteriz.
Ey İsrail! Ey İsrail'in 12 oğlu ve onun 12 oğlunun soyundan gelenler. İşte Nil ve Fırat da burada. Bayrağında ve geleceğinde senin için var. Herkes sana hizmet ettiği sürece var olacak.
Esselamu Aleyküm çok aziz ve muhterem kardeşlerim. Bugün 3 Eylül 1994 günü Cenab-ı Allah'ın lütfuyla İsviçre'nin Basel kentindeki Theodor Herzl salonunun içindeyiz. Her şeyden evvel bu salonda böyle bir toplantı yapmayı nasip ettiği için Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ederek sözlerime başlıyorum. Bu gördüğünüz salon bundan tam 100 sene evvel bir başka toplantıya sahne olmuştu. O toplantı bu salona adını veren Theodor Herzl'in başkanlığında yapılmış olan bir toplantıydı. Dünyanın tanınmış Siyonistleri bu toplantıya davet edilmiş ve bu salonun içerisinde 1897 yılında 100 yıllık bir plan ve programın esasları tespit edilmişti. Theodor Herzl'in bu salonda yapmış olduğu planın ana hatları neydi? Onlar dediler ki biz dünyaya hakim olacağız Siyonistler olarak. Bunun için 3 kademeli bir plan uygulayacağız. Birinci kademe, önce bize bir vatan lazım. İsrail'i kuracağız. Sonra bu İsrail'i Büyük İsrail haline getireceğiz. Fırat ve Nil arasında Süleyman Aleyhisselam zamanındaki Beni İsrail toprakların hepsini İsrail'in içine katacağız. Ondan sonra da Büyük İsrail'i kurduğumuz zaman dünya hakimiyetinin yolu açılacak bize. Üçüncü kademe olarak da bütün dünyaya hakim olacağız. Ve böylece bugün yeryüzünde bizim hakim olmamıza mani olan Müslümanlığı tamamen ortadan kaldıracağız. Bu akşam ve şu anda fevkalade heyecanlı bir an yaşıyoruz. Hepimiz Allah'ın lütfuyla bugün burada yaşadığımız bu tarihi olayı unutmayacağız. Ve hepimizin hatırında inşallah hayatımızın sonuna kadar şu salonda 100 sene evvel alınan karardan sonra 100 sene sonra bu salonun altına kelime-i tevhid bayrağının çekilmiş bu bayrağı hayatımızın sonuna kadar unutmayacağız. Onun için böyle bir tarihi akşamı birlikte yaşamayı nasip ettiğinden Cenab-ı Hakk'a bir kere daha sonsuz şükürler ediyorum.